Evet, merhabalar sizlere. Hepinize hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün annemin yanına geldim göğe. Bakın ne yapmış annem. Evet. Anne ne yaptın orada sen?
Mısır pişireceğim.
Izgara yapıyor bakın. Sen anlat bakayım bana bunları ne yapacaksın, ne edeceksin? Bir güzel anlat. Anlat anlat.
Araplara mısır satacağım.
Evet, buradan yukarı Araplar geçiyormuş. Bayağı bir mısır istiyorlarmış, meyve istiyorlarmış, çay istiyor. Evet, annem de böyle bir güzel tezgah kurdu. Meyveciklerini koydu. Bakın. Ve yağmurun altın demeden satmaya başladı. Mısır da ızgarası yapacak. Hiç durmuyor. Hiç bir heveslendi, bir heveslendi. Ama bayağı satın alıyorlarmış. Elif onu yarsaydık güzel olurdu. Evet, bu ara yağmur yağıyor. Görüyorsunuz köyün güzelliğini. Biraz sizi gezdireceğim buralarda. Bir yağmur, çamur. <laughs> Elif bay bay. Sen eve gidiyorsun. Hadi. Evet, şu uyana doğru böyle güzel gene göstereyim size. Şu şekil. <laughs> Izgaramız yanacak da sizce olacak mı? Görüyorsunuz. Yağmur, çamur. Şunu yaksam ya sönmeden. Biz yine yapmaya çalışıyoruz. Bu ara çıra koyduk ızgaramıza.
Baba hep şey ya.
Evet, görüyorsunuz.
Öyle onları.
Az sonra
Baba hep Arap gibi. Gel.
görüyorsunuz. Güzel gene yanıyor.
Ha onlar hep Arap ha.
Evet, arabada. Arabada hep. <laughs> Evet. Yaparsanız güzelliği. Size göğün güzelliğini göstereyim dedim. Bakın. Bu çileklerden topladı. Koydu oraya. Güzel güzel satış yapacak. Şu aşağıda da var çilekli. Bakın. Güzel gene bahçeciklerini dikmiş. Pırasacıklarını dikmiş. Şimdi ıslak hiç tarlaya giremem vallahi. Ayaklarım berbat olur. Ve şöyle güzellikleri size göstereyim. Yeşillik var ya, çok güzel ha. Bakar mısınız? <clears throat> Evet, şöyle bir göstereyim size. Muz ağacı. Görüyor musunuz?
Bana sesleme lütfen. Bakın gül açmış. Bakalım ayvalarda var sanki, değil mi? Bakayım. Az nadir nadir var. Evet, asma yaprağı da bayağı var orada. Bak görüyor musunuz? Bayağı bir asma yaprağı var. Çam ağacını görüyor musunuz? Kapısının önünde bittirmiş. Erik de acaba erik var mı? Bakın oraya kurdu tezgahını. Bakayım. Sanki hep toplamış yemişler. Evet. Oradan doğru. Ay, yağmur. Şunlardan toplayıp gidip ızgaramızın üstüne şu kalınlardan koymak istiyorum. Efendim?
Altından koy, odun getir bana. Fındık değil, akasa gidin getir bana.
Nereden getireceğim?
Av çalının altından kal.
Ha bunun mu?
Söz yapar he.
Tamam, ben şimdi kapatıp şu çalıdan anneme
Oraya atayımsa oraya.
at. Anneme götürmem lazım.
Bu karpuz nerede?
Evet. Gidip alıp götüreyim. Uy canım çıktı bu karının işlerinden ya.
Ay yoruldun gel.
Gel. <laughs> Arkadaşlar bu karı beni bugün hiç oturtmayacak. Görüyorsunuz değil mi? Bana çalı aldırttı ızgarasına. Semaveri yaktınız mı? Yakmadınız mı?
Kız git semaverin çayını kaynat.
Oh, arka araba var.
Araba vuracak götünü.
<laughs> Ay, yakalım, araba var arkada. Aha. Elif ne çekit?
Elif semaveri doldur. Kaynat getir.
Hadi kızım yavrum.
Yürü.
Evet, görüyor musun? Ne kadar güzel. Izgara yapacağız daha sonra.
Efendim hayatım. Aç gittin ya yerim şey.
Evet.
Sen eve git.
Gitmiyor. Gitmiyor eve.
İskembeyi getir. Al.
Evet. Anne yağmaya şimdi ama.
Sen kız semaver.
Evet köylü kızı Suzan. Ne yapıyorsun?
Izgara. Mısır.
<laughs> Mısır ızgarası yapacak ama bakalım ne zaman.
Bak nasıl izlenecek bu şeyin seni. <laughs>
Hiç kazandın mı kız? Doğruları söyle.
Yok yok daha bismillah etmedim.
Etmedin mi?
Vardı ya sabahtan.
Vah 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 vah.
Onu vardı yapamadım bismillah'ta.
Evet. Görüyorsunuz. Tamam daha doldurma, hava alsın azıcık. Dur daha doldurma üstünü. Görüyorsunuz.
Şey
Kadıncağızcık oturdu tezgahının başına.
Elif teyzene de ki demliyle semaveri doldursun kaynamış çay.
Daha semaver de yapacağız.
Kapıda masayı da getirsin abra.
Getirecek şimdi.
Anne neden?
Al anne sen şey takipçilerimle sohbet et böyle kendine.
Anlamıyorum dediğini.
Ne yapacak olduğunu anlat. Ben de şey yapayım.
Arkadaşlar burada yağmur yağıyor.
Masayı getireyim. Al anne sen sohbet et.
Abla soyayım ben bunu soyayım.
Ne yaptığını anlat. Elini şunun kameranın önüne getirme.
Soyayım.
Ha böyle az uzak tut kendine.
Soyayım ben bunu soyayım.
Ne yaptın?
Soyuyorum ben bunu.
Mısır pişireceğim. Mısır pişireceğim közde. Çilek, kayese. Araplara satış yapıyoruz.
Ne bileyim ben.
Oy oy, açma açma açma. Açma.
Al. Evet görüyorsunuz yağmurun altında ızgaramızı yaktık. Semaverimizi yakmaya hazırlanıyoruz. Yağmur çamur bir yerden <laughs> mahvoldum. Evet mısırlarını ızgara yapacak. Birkaç tane de meyve koydu. Görüyorsunuz geliyor. Kız ne getiriyorsun yine? Yine bir şey aldı geliyor. Bakın inanmazsınız ha. Görün. Çalışan kadının işi başkadır. <laughs> Evet. Şöyle göstereyim size çalışan kadının. Annesin kız. Göremedim seni bir an. Yorul. Yola çıkma kız. Evet. Ha, nenin altı nereye koyacaksın onu sen şimdi?
Havanın üstüne koyacağım.
He olur.
Çay yüksekte olsun.
Evet. Çayı yüksekte istedi.
Havmuşan bayağı.
Tamam. Elif sen şöyle tut şunu bize. Aldım. Anneciğim. Isla. Azıcık daha şey yap anne. Ayaklarını otur. Evet.
O yani gel abla.
Ona yağmur almıyor Elif. Anneme yağmur almıyor. Hasta olacak hasta. Hiç aklı geçmiyor. <laughs> Hiç anlamıyor şu an. Heveslendi. Heveslendi. Biz Karadeniz bölgesi çok merhametli insanlarız. Olur ki gelir de ikram edemeyiz. Değil mi Elif?
Aynen öyle vallahi.
İkramlık için hazırlık yapıyor. Meyveciklerine bakın, meyveciklerine koymuş da oraya çok güzel. Çileklerini toplamış bahçeden.
Evet.
Görünsün ha burada.
Şu an ızgaramızı yakıyor.
Hebile hebile. Ha bak şurada da yanıyor hele.
Elif yolun kıyısından azıcık içeri gir. Bak şuraya otur. Bak şu alt arkada kuru yer var ya, oraya gir. Evet.
Yak. Ya kız, dedim ki şey değil.
Evet.
Hı, ha. Ha öbürünü koy yavrum.
Gülsen. Gülsen.
Sen ha buna niye yürüyorsun ha öyle?
Gülsen. Azıcık daha ızgarayı doldur. Evet. Izgaramızı görüyorsunuz. Bu ara yağmur yağıyor bayağı. Görüyorsunuz. Karadeniz kadınının hevesli isteğini görüyorsunuz değil mi? Bir hevesle. Anne hiç sohbet etmiyorsun kız.
Birazcık yansın.
Aslında çok şen şakrak bir kadındır da kamera açınca dilini yutuyor. Sessizliğe boğuluyor. Kız ne güzel beline şeyini taktın.
Uşağım.
Kuşağını takmış da beline. Bir de omuzları ıpıslak. Al. Al.
Yok yok, ben onunla uğraşamam.
<laughs> Ondan uğraşamam diye.
Normal başağımız var bizim ya.
He. Fark etmez, o daha küçük ya, daha güzel sığar onun içine. Ne fark ediyor? Sen ızgaranı yap. Bugün yağacak biliyorsun değil mi anne?
İşkembeyi getirmediler bana.
Evet. Kız ne güzel şemsiye de almışsın. Daha uzun değil mi? Çıkmayayım mı yukarı anne?
Yok.
O çekini. Bak orada da bir satan çocuk var. Görüyorsunuz. <laughs> Emek gidiyordu orada çayını satmaya.
Nereye koyayım bunları?
Evet. Çayları hazır ve nazır.
Bunlar köz yapmıyor.
Nereye koyayım bunları Elif teyze?
Köz yapmıyor.
Çayları hazır ve nazır. Evet, tezgahı.
Tahta köz yapmıyor. Benim dediğimi yapsana. Kır onu gider. Tahta öyle yapıyor. Bırak.
Ya bu kadın, ya bu Gülşen'le çok <laughs> işin.
Tamam. Avladığını koy abinin içine.
Evet. Gel Elif.
Sen bana iskembe.
Orada dur değil mi?
Ne oldu?
Kabını al orada dur. Çekiyorum seni ya.
Nurcan ha onun içine at çayda.
Evet. Neresine adılıyız? Ben hiç yapmadım ki anne.
Ha o bir yankı tarafına at.
Bir bakayım. Bir bakalım neresine adılıyacak.
Maşallah yapın.
Tamam. Araba yolun kıyısından çık kızım.
Gel.
Gel Elif teyzenin oturduğu yerde otur.
At az bir kaşık at.
Ne bir kaşığı daha fazladır anne.
Dur ne taraf atacak onu?
Ne bileyim anne.
Atmadı, atmadı daha bunu. Bize zahmet etti. He.
Şunu çıkar. Heh.
Hı hı. Havra at.
Çayımız doluyor görüyorsunuz.
At. Kenar. Tamam.
Az dur.
Tamam. Tak onu.
Evet.
Borusunu tak. Habını al gidecek.
Şimdi bakalım şimdi.
İskembe getir bize. İskembe ufak kombi var ya, getir onu bize.
Abi niye takamayırım ben? Anne bu takamadım. Abi tut sen.
Kızım.
Onun içine su koyulmayacak mıydı anne? Nasıl oluyor?
E koyduk da.
Şeyin, çayın içine.
İskembe.
Hı. Ha tamla ya anne. Tam kapatmamışsın onu. Evet.
Elif
Eve gidiyorsun eve.
teyzem getiriyor.
Getirsin. Eve gidiyorsun Elif. Ha Elif teyzenin oturduğu yere otur o zaman Elif.
Tahtayı doldurdu burayı.
Elif teyzenin oturduğu yere otur. Kadın hazır ve nazır, satışa hazır. <laughs> Satışlarımız hazır. Gelin. Izgaramızı alın. Mısır ızgarası var. Meyvemiz var. Semaverde çayımız var.
Ne de görünsün orada közde. Şey, bak bak bu hep yedik.
Allah taktı kafayı niye çekildi? Ya.
Sen habire dur gelirken, ha burada dur, gel yanıma uzatın. Hasan
Çilek damla.
He he gel otur.
Boğuldum boğuldum.
Anne kıyafetine çilek damladı.
Ha bile. Ha buraya koy, ha tam ortaya koy.
E dur da anne ayakları.
Anne.
Aha geliyorum.
Utancımdan da ölürüm.
Aha havra gel.
Bir ayağı çukurda kaldı kızım. Ne bileyim yandık çıktık.
Arap gelirken ben sana derim abi Uzatmıyor, tamam mı?
Anne ıslanmasın, ıslanmasın.
Ana aşağıdan mı aldın küpeyle ya?
Yok, kendi mısırı
Diyorum araba geliyor şimdi dedim de kalabalık görünmüyor.
Buzluktan, buzluktan.
Alırım.
Sırrımızı demiyorum.
Sen yapma, ben sana arap gelirken diyeceğim. Yok bu Arap değil, bu da bizim gibi Türk.
Yok, oğlu Türk. O da bizim gibi Türk, oğlu Türk.
Gel yanıma. Arap gelirken alsan hemen vurma, ezme, ezme. Abla, abla,
Gel. Gel
Zaten daha iyi yapıyor.
He?
Çok varıldı mı abi?
Yandım. Yandım, yandım.
Ona değil, ona değil.
Evet, kızarttığım mısır nasıl güzel oldu mu?
Ölsün de arabacıları göstermiş.
Burada da fındıklarımız var.
Konuş ama o senin sesinle benim sesim değil.
Burada da fındıklarımız var. Çok güzel.
Gel, gel biraz daha olsun. Ezme, ezme almazlar. Kabile dursun.
He. Eyvallah.
Minnacık.
خلاص اوكي خلاص خلاص.
Yanmasın çok.
Tamam.
الله يهديك.
Tamam.
يا تمام خلاص.
Tamam. Ver.
Anne al bunu al bunu.
Al al. Anne bunlar acık kalın kalın.
ملح شوية، ملح ليمون.
Heh.
ملح ملح عشان
Bitti.
Ver bana şunu. Yak.
Yandı.
ملح ملح
Selpak da var da.
Ha onlar yana ileri çabuk Elif.
Elif, Elif, Elif yanma.
ملح بعرف.
Evet arkadaşlar, şimdi annem onlar yukarıda. Şöyle bir göstereyim, görüyor musunuz bilmiyorum ama annemin tezgahına koymak için dut toplamaya geldim ve şöyle dutlarımızı görüyor musunuz? Ağaç yıkılıyor. Birkaç tane önce bir bakayım tatları nasıl. Kız, güzel mi Elif? Yok, birkaç tane koyalım şeyimize, tezgahımızda tutumuz da olsun değil mi? Belki ilgi çeker, değil mi? <laughs> Belki ilgi çeker alırlar. 10 milyon gider değil mi Elif? Evet, 10 milyon deriz kasesine. Bir şey ki ağacımızda var. Toplar toplar koyarız. Çok da lezzetliymiş ha. Evet, şimdi burayı çevirip size gösteriyorum.
Ben 10 TL vereyim size de.
Evet. Güzel mi tutlar? Peki, ay çok güzel gerçekten.
Çok tatlı.
Ben toplayamıyorum, yiyorum şu an.
Çok tatlı ama.
Bakalım satışa göre yine gelir toplarız Elif. Dolu dolu yap.
Değiş.
Aslında kırmızı dut var mı burada bir yerde?
Aa, kırmızı yok galiba.
Ondan karışık olsa daha güzel.
Ben kırmızı tadını sevmiyorum.
Bakın. Dutlarımıza. Görüyorsunuz, çok güzel. Ve Elif topluyor, ben yiyorum.
Anne.
Şey değil.
Evet, annem satışlarını yapıyor.
Vallahi 50'ye sattık, tanesini 50'ye sattık.
50 bir tanesi 100. 100. 100 oluyor. İki tanesi
Abi ne kadar normalde aşağıda?
10 TL falan. 20.
O bana o kasayı da getir bana.
Evet, annem yine çayını meyvelerinden ebiyi satmış, yeniden doldurdu, hazırladı. Kız kaç aldın? Kaç TL aldın?
Demem, nazar olur.
Benim paralarım annemde.
Dede. Dede, paracıklarını de.
Deme. Öyle olur mu? Deme.
Eli <laughs> değil mi?
Kulağıma da
Kız ne kadar aldın anne? Gel.
300, 300, 300.
He?
300.
İnanmayın.
300.
İnanmayın.
Öyle deme.
300.
Mısırları hep sattık.
E ben azıyor.
Ama dur.
300.
Seninkini ben sayayım mı da sen de benim say.
Saymayacağım ki, vereceksin bana. Arkadaşlar.
Evet, tamam, koyun oraya.
Ona
Koyun oraya.
Getirin paralarınızı sayalım ikinizin.
devirme onu. Kızım bu tarafta
Evet.
Getirin.
Hayır, ikinizin parasını sayalım.
Hadi.
İki tane. İki tane.
İkinizin paranızı sayalım. Koyun bakalım
Evet.
Ne bu?
hadi.
Ne bileceğim de.
Anne mısırlarını hep bitirdin mi?
Bitirdim.
Evet evet, iyi bari.
Mısırlarım bitti.
Evet, mısırları da vardı. Onlar hep ızgara yaptı.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Bak sen elinde tutsun, dökülmesin.
Izgarasını kaldırdı. Orayı temizledi. Sadece meyvesinden şeysi kaldı.
Aa, Arap bu Arap.
Evet.
Yakışıklı oluyor onunla.
Evet, biz bu ara annem satışlarına devam ediyor. Ben de yanında ıslandık. Biraz satışına yardım ettik ve bu videoyu da burada bitirelim.
Tik bitiriyoruz.
<laughs> İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Bu da bir köy vlogu olsun size.
Evet.
Çocukları anneannelerine getirdik ve diğer videolarımda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.
Ay.
Anne hoşçakalın desene.
Abone olmayı, like atmayı ve de
Takipçili.
Hoşçakalın.
bildirimleri açmayı unutmayın.
İyi seyirler.
Bay bay.